Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün 2. dönem 2. Türkçe yazılısından inşallah 100 almak için birlikte çalışacağız. Hemen başlayalım sevgili öğrencilerim. Öncelikle klasik olarak okuma anlamayla ilgili sorularımız var. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki okumak bir erdemdir, bir ayrıcalıktır. Okuyan kişi olayların farkına varır. Okuyan fark eder, keşfeder. Ama okuyan kişi nitelikli kitapları okumalıdır. Okuyan kendine öyle bir dünya kurar ki bunun mutluluğu ömür boyu devam eder. Okumayan ise gözünün önünü göremez. Metnin konusu aşağıdaki alana yazın diye söylüyor. Sevgili öğrencilerim, buradaki metin neden bahsediyor? Okumanın öneminden bahsediyor değil mi? Ve okuyan kişi bakın okumak bir erdemdir deyip okuyan kişinin okumayan kişiye göre bakın ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Dünyayı keşfedeceğini ve kendini geliştireceğini, okumayan kişinin ise gözünün önünü göremeyeceğini derken başından sona okuduğumuzda bir cümleyle nasıl ifade edebiliriz? Okuyan kişinin evet üstünlüklerinden bahsediyor değil mi? Evet, okuyan kişinin üstünlüklerinden bahsediyor diyebilirsiniz veya okumanın önemi diye buraya yazabilirsiniz. Evet, bu ikisini de tercih edebilirsiniz. Evet, amaç, sebep, koşul, karşılaşma, bu da her yıl soruluyor. Geçen seneden beri devam eden konularımızdan. İlk dönemde bununla ilgili sorular hep gelmişti. Yorumlara yazarken arkadaşlarınız aynısı çıktı diye sürekli bu konuları söylüyorlar. Su derin olduğundan geçemedi. Bakın geçememek sevgili öğrencilerim bir sonuçtur. Soruyoruz niçin geçemedi? Su derin olduğu için. Burası nedir? Sebeptir, sonuçtur. O zaman sevgili öğrencilerim bu sebep sonuç cümlesidir. Çorba yapmak için tarhana aldı. Bakın tarhana aldı. Bu sonucumuz. Bakın niçin aldı diye sorunca bakın buradaki için size aldatabilir. Tarhanayı almış mı, çorbayı yapmış mı yapmamış mı belli olmadığı için bu amaç oluyor. Bakın tarhana yapmak amacıyla, pardon çorba yapmak amacıyla tarhana aldı dediğimizde hem amacıyla oturuyor hem de çorba yapıp yapmadığı net olmadığı için sevgili öğrencilerim buraya artı koyamadığımız için ne yapıyorduk? Buna amaç sonuç cümlesi diye söylüyorduk. Arkadaşları gelirse maç oynayabilecek. Bakın şart ne? Maç oynamasının arkadaşlarının gelmesi. Sağ S neydi zaten? Koşul şart cümlesiydi değil mi? Evet. Yeni kitabı önceki kadar satılmadı. Bakın yeni kitabıyla önceki kitapları ne yapıyor sevgili öğrencilerim burada? Karşılaştırma yapıyor değil mi?
Derslerinde başarılı olmak için kursa gidiyor. Bak, kursa gidiyor sonuç. Evet, soruyor. Bunun gitmesi ne, amacı neymiş? Derslerinde başarılı olması. Eğer derslerinde başarılı olduğu da kesin olmuş olsaydı da gerçekleşmiş olsaydı sebep sonuç diyecektik. Ama bunu bilemediğimiz için derslerinde başarılı olmak amacıyla, bakın bu cümle buraya amaç kelimesi gelebiliyor. O zaman bu cümlemizde amaç sonuç cümlesidir. Evet, öznel nesnel, bu da klasik sevgili öğrencilerim. Öznel kişiye göre değil mi? Böyle düşünüyorduk. Nesnel de kanıtlanabilir. Bununla alakalıydı. Tarihi eserleri gösteren şehir maketi çok güzel olmuş. Sana göre çok güzel olmuş. Başkasına göre güzel olmayabilir öznel. Cuma namazı için şehrin en büyük camisine gittik. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın en büyük mü, en büyük değil mi, bu ne yapabilir? Kanıtlanabilir. O zaman bu cümle nesneldir. Bu haftaki köşe yazısı okumakla ilgiliydi. Bakın bu da kanıtlanabilir. Bu bizim şahsi bir görüşümüz mü? Hayır değil. Okumayla alakalı mı? Matematikle alakalı mı? Sanatla mı alakalı? Bakılır, görülür, kanıtlanabilir. Nesneldir. Dergideki denemeleri çok doyurucu yazılardı. Bakın seni doyurmuş, tatmin etmiş olabilir. Fakat başkası için hiç tatmin edici, derinliği olmayan bir yazılar olabilir. Bu da özneldir. Projesi için yazarların hayatını inceliyordu. Sevgili öğrencilerim bakın incelemek de neyle? Yazarların hayatını mı inceliyor? Veyahut da ne bileyim binaların mimarisini mi izliyor? Neyle alakalı olur? Bakılır, kanıtlanabilir. Bu da nesneldir. Aşağıdaki kelimeleri ek ve köklerini ayırınız. Kök ve ek türlerini yazınız diye söylemiş. Evet, sözlük kelimesinin kökü nedir? Sözlük değil mi? Evet, söz kelimesinden lük eki almış. Sözlük ortaya çıkmış. Sevgili öğrencilerim şöyle farklı renkle yazayım. Söz kelimesi nedir? İsim kökü değil mi? İsim köküdür. Lük aldığında sevgili öğrencilerim bakın ne yapmış? Türemiş. Aldığı ek de sevgili öğrencilerim nedir? İsimden isim yapım eki. Kısaca yazıyorum bakın. İsimden isim yapan yapım eki sevgili öğrencilerim. Dük diye bir kök yok değil mi? Kelimenin köküne dükkan kelimesinden çoğul lar ekini almış. O zaman şöyle yapacağız. Evet, kelimemiz dükkan lar eki almış. Şunu da farklı renkle yapalım. Evet, burası dükkan nedir? Yine isim köküdür değil mi? Evet, bu larlar eki de nedir? Çoğul ekidir. Yanına yazayım. Evet, ay, bakın aydan ayna olmuş değil değil mi? Kelimemizin kökü ayna. Aynadan, evet bakın aynadan aynada bulunma d'da eki almış. O zaman kelimemizin köküne ayna ne yapmış? Da eki almış. Evet, ayna bakın yine isim köküdür. Da da nedir sevgili öğrencilerim? Bulunma d da hal ekidir. Bulunma ekidir.
Evet, kitap, kitabım bakın ne yapmış? İyelik değil mi? İsme gelen iyelik eki de. Kelimemizin kökü ne? Evet, kitap ne yapmış? Evet, kitabım derken sevgili öğrencilerim ne yapmış? İyelik eki almış. Kelimemizin kökü bakın isim köküdür. Evet, kitabım bakın. Evet, ne yapmış sevgili öğrencilerim? Evet, iyelik eki almış. Evet, şehirli. Bakın kelimenin kökü ne? Şehirden şehirli olmuş. Şuraya yazayım. Şehir kelimesi şehirli olmuş. Lı lı zaten yapım eki. Şehir kelimesi bakın yine isim köküdür. Evet, lı lı eki de sevgili öğrencilerim isimden isim yapan bakın şehirli de bir isimdir. Yine ne olmuş kelime? İsimden isim yapılmış. İsimden isim yapım eki sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerdeki zamirleri bulup yuvarlak içine alınız ve türünü karşısına yazınız. Bugün beni, bakın ben bir şahıs olduğu için, kişi olduğu için buna diyoruz sevgili öğrencilerim? Şahıs zamiri veya kişi zamiri, öğretmeniniz nasıl tercih ediyorsa şahıs zamiri. Evet. Yardım için herkes. Evet bakın belli mi kaç kişi olduğu belli değil. O zaman bunlara ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Belgisiz zamir. Evet, kim bunca olan karşısında susar? Kim, bakın soru soruyor değil mi? O zaman nedir? Soru zamiri. Üst rafa bunları yerleştirmelisin. Bakın bunları derken ne yapıyor? Parmağıyla gösteriyor değil mi? İşaret ediyor. O zaman işaret zamiri. Bizi orada nasıl tanıyacaklar? Kimi? Bizi. Bakın bu da yine ben, sen, o, biz, siz neydi bunlar? Kişi zamiri veya şahıs zamiri. Lütfen bunu öğretmenimize soralım zamiri. Evet. Kişi zamiri veya şahıs zamiri hangisini tercih ediyorsanız. Aşağıdaki cümlelerde yer alan edat, bağlaç ve ünlemleri yuvarlak içine alınız. Şimdi sevgili öğrencilerim buraya yıldız koyuyorum. Çünkü edat ve bağlaç konusu öğrenciler fark etmiyor alt soru için şu an ama çok tehlikelidir. İleride çok fazla yanlış yapacaksınız. Dikkat edelim şimdi. Okumak üzere yanına iki kitap aldı. Bakın burada kelimemiz üzere kelimesi. Sevgili öğrencilerim üzere kelimesi, için kelimesi, dolayı kelimesi. Bu kelimeler sevgili öğrencilerim sebep bildirir. Yani sebep bildirdiği için şöyle bakın. Sebep bildirdikleri için bunlar nedir diye söylüyoruz? Edattır diye söylüyoruz. Sebep bildiren edatlardır. Yani bir kelimeleri birbirine bağlamış değildir. Cümlede ne yapmak için? Sebebini belli etmek için. Okumak için yanına iki kitap aldı derken bakın kitap almasının sebebini belirten edatlardır. Bu için de olabilir. Dolayı kelimesi de gelebilir bunun yerine. Fakir ve kimsesiz. Bakın bu çok kolay. Fakir ve kimsesiz iki kelimeyi ne yapmış sevgili öğrencilerim?
Burada pardon. Yani V'yi bağlaç olarak yazabilirsiniz. Fakat ben asıl şunu söylemek istiyorum. Şurada fakat kelimesi var. Evet, bu V zaten bağlaç. Bunu biliyorsunuz. Şuradaki sevgili öğrencilerim fakat kelimesi size asıl şaşırtacak. Fakat kelimesi de bakın şuraya yazıyorum ama, evet, fakat, lakin gibi. Bakın fakir ve kimsesiz fakat çok kalpli derken ne yapıyoruz? Zıtlıkları, yani burayla burayı ters olanları birbirine ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Bağladığı için buna bağlaç diyoruz. Tekrar ediyorum. Ama, fakat, lakin kelimeleri birbiriyle ters olan kelime veya cümleleri bağladığı için, ifadeleri bağladığı için bağlaç diye söylüyoruz. Buraya yıldız koyuyorum. Tehlikeli. Hey, bakın zaten bu seslenme, buna ne diyoruz? Direkt ünlem diye söylüyoruz. Beni tanıyor ancak, evet burada da var bakın, yazıyı ancak Mehmet yapabilir. Şimdi kırmızı kalemle bu ikisine de sevgili öğrencilerim yıldız koyuyoruz. Bu ikisi çok tehlikeli. Çünkü ancak edat da olabiliyor, bağlaç da olabiliyor. Edat mı bağlaç mı ayırırken sevgili öğrencilerim ancak kelimesinin yerine ama, evet, fakat, lakin gibi kelimeler gelebiliyorsa sevgili öğrencilerim, pardon, fakat ve lakine gerek yok. Ama kelimesi yerine gelebiliyorsa buna bağlaç diye söylüyoruz. Gelmiyorsa edat diye söylüyoruz. Bakın beni tanıyor ama hiç selam vermiyor. Bakın ne oldu? Yani sanki zıtlık olan kelimeleri birbirine bağlıyor gibi. Tanıyor, selam vermiyor. Ne yapıyor? Bu iki kelimeyi birbirine bağlayan ama yerine gelebiliyorsa bizler buna ne diyoruz? Bağlaç diye söylüyoruz. Yazıyı ama Mehmet tamamlayabilir. Bakın bunun yerine ama kelimesi geliyor mu? Gelmiyor. O zaman buna bizler edat diye söylüyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Ancak kelimesinin yerine ama gelebiliyorsa bağlaçtır. Ama gelemiyorsa sevgili öğrencilerim edattır diye yazacağız. Bu şekilde ayırt etmek kolaydır diye düşünüyorum. Aşağıdaki kelimelerde hangi ses olayları olduğunu yazınız diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi daracık kelimesi. Normalde kelimemiz dar, cık cık küçültme yapacakken araya ne olmuş? Bakın A gelmiş. Buna ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Sileyim şimdi. Buradaki A ne oldu? Türemiş oldu. Ünlü türemesi. Evet, hece türemesi diye görebilirsiniz bazı yerlerde. Evet. Tartış d, d, d demek varken bakın ne oldu? Sert sessizler birbirine d, t'ye dönüştü. Benzeşti yani sert sessize benzeşti. Buna ne diyoruz? Benzeşme diye söylüyoruz. Söylemek kelimesi söylüyor olarak ne yapmış sevgili öğrencilerim? Daralmış, ünlü daralması var. Burada da şehir yazmak lazım değil mi? Şehir derken aradaki i ne olmuş sevgili öğrencilerim?
Düşmüş. Buna da ünlü düşmesi diye söylüyoruz. Evet, yürek kelimesi ne olmuş? Sesli harf alınca yumuşamış sevgili öğrencilerim. Yüreği olmuş. Buna da ne diyoruz? Yumuşama var diyoruz. Sahaftan bir kitap, kırtasiyeden kalem, defter ve silgi alıp eve döndü. Şimdi sevgili öğrencilerim, kırtasiyeden kalem, defter, silgi diye sıralarken ne yapıyoruz? Buraya virgül güzelce koyuyoruz. Fakat devamında bu cümleyle bu cümlenin arasına da virgül koyması lazım ki bakın bunlarla aynı amaçta olmadığı için farklı bir virgül olduğu için bunu noktalı virgülle ayırıyoruz. Cümle bittiği için buraya ne yapıyoruz? Noktamızı koyuyoruz. Acaba gelirken bir şey almayı unutmuş muydu? Bakın ne yaptı sevgili öğrencilerim? Soru sordu. Soru işaretini koyacaksınız. Eyvah! Ünlem olduğu için de ünlem işareti koyacaksınız. Aşağıdaki cümlelerden sayıların ve büyük harflerin yazımında yanlışlık olanları işaretleyin. Kuşlarına zeytin adını verdiler. Bakın büyük harfle yazmış, isimlendirmiş. Doğru. Bu hafta yankılı kayalar. Bakın burada da büyük harfle bakmış, tırnak içine almış. Burada bir yanlışlık yok. Babam alacaklarım için 12. Bunu nasıl yazması lazımdı? 10 ve 2 kelimelerini ayrı yazması gerekiyordu. Burada yanlışlık yapmış. Bilimciler Mars'ın ilk resimlerini incelediler. Evet, burada da yok sevgili öğrencilerim. Komşumuz ikişer derken bunu nasıl yazmamız lazımdı? İkişer şeklinde ne yapmamız lazım? Birleştirmeleri yazı ile yazmamız lazım. Evet, bir de burada şurada Mars var sevgili öğrencilerim. Bakın büyük harfle yazılmış. Gök bilimiyle alakalı olan Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn gibi gezegen ismi olduğu için bakın zaten büyük harfle yazılmış, atlamayalım. Şurada ne olması lazım? Kesme işareti olması lazım. Bunu da unutmayalım. Yani şöyle Mars'ın şeklinde kesme işareti var. Onu da atlamayalım. Aşağıdaki altı çizili kelimeler mecaz, gerçek ve terim olarak ne yapın? Yazın diye söylemiş. Durup dururken üzerine suç atıldı. Sevgilerim, bir bardak atmaktan bahsetmiyoruz. Gerçek anlamın dışında olduğu için nedir? Mecazdır. İlk bulgular. Bakın bulgular tıbbi bir terimdir. Yani bir bilim dalına ait olduğu için buna ne diyoruz? Terim anlam diye söylüyoruz. Komşularını iftar için davet etti. Komşu kelimesi akla gelecek ilk anlamda olduğu için gerçek anlamdadır. Olaylar hafta sonuna kadar sürdü. Sürmek, traktörü sürmek, arabayı sürmek gibi, at sürmek gibi değil, değil mi sevgili? Devam etti anlamda olduğu için, gerçek anlamının dışında olduğu için buna da mecaz diyoruz. Herkes teleskopla gökyüzüne baktı derken bu da nedir sevgili öğrencilerim? Bir bilim dalıyla alakalı, fen bilimiyle alakalı olduğu için buna da terim diye yazıyoruz.
Evet, şimdi çoktan seçmeli sorularımız geldi. Hayat yaşadığımız süre ile değil, niteliğiyle ölçülür. Yani neyle ölçülürmüş? Niteliğiyle. Yani neyle sevgili öğrencilerim? Kalitesiyle ölçülür diye söylüyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca bu cümleye en yakındır? Hayat zannedili uzunluk kısalıktan bahsetmiyor. Hayat yaşanarak öğrenilmekten zaten tecrübeden bahsetmiyor çünkü. Hayatın değeri nasıl yaşadığıyla ilgilidir. Yani kaliteli mi yaşadın, kalitesiz mi yaşadın? Sevgili öğrencilerim, 50 yıl çok kaliteli yaşarsın, 80 yıl sürünerek yaşarsın. Kıymeti yok. Nasıl? Yani hangi kalitede yaşadığın önemlidir diye söylüyor. Hayatın değeri çok geç anlaşılır. Bununla alakalı bir şey yok. Aşağıdaki hangisinde yol kelimesi deyim içinde kullanılmamıştır? Bakalım. Bir yolunu bulup, bakın yolunu bulmak bir deyimdir. Kullanılmamış diyordu. Bir gün güzel mi güzel bir köye yolum düştü. Evet, yolu düşmek nedir? Bu da bir deyimdir. Onu ancak siz yola getirebilirsiniz. Yola getirmek, dediğinizi yaptırabilmek, bu da bir deyimdir. Yolda sağa sola atılmış. Bakın yol, bu bildiğimiz asfalttaki yoldan bahsediyor. Deyim değildir. Hayatla başa çıkmanın tek yolu her şeyi kaybettiğimizi düşündüğümüz anda bile kendimizi asla bırakmamaktır. Hayatın akıntılarına yüreğimizi, bedenimizi asla korumasız bırakmamalıyız. Her şeye ya kaldığımız yerden devam etmeliyiz ya da sil baştan başlamalıyız. Şimdi sevgili öğrencilerim, bu metnin ana düşüncesi bize neden bahsediyor? Yani yılmayacağız, pes etmeyeceğiz, mücadele edeceğiz, zorluklara karşı ne yapacağız diyor sevgili öğrencilerim. Yılmayacağız. Yani yaşanan zorluklara rağmen dirençli olacağız, pes etmeyeceğiz diye söylüyor. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç? Evet, amaç sonuçta sebep sonuç neydi sevgili öğrencilerim? Amacıyla getiriyorduk. Bir de sonuç gerçekleşiyor, sebep gerçekleşip gerçekleşmediği kesin değilse amaç oluyordu. Bakalım şimdi. Türkçemizde ipliği pazara çıkmak diye bir deyim vardır. Burada bir amaç sonuç yok. Aslında buradaki iplik burada bilgi veriyor, bir amaç yok. Eskiden genç kızlar aile bütçesine katkı olsun amacıyla bakın cepken satmaya gönderirlermiş. Evet. Hırka yelek yaparak pazarda satmaya gönderirlermiş. Gönderirlermiş. Bunun gönderilme amacı neymiş? Aile bütçesine katkı olması amacıyla. Bakın katkı olsun için diye sebep gibi düşünebilirsiniz. Ama katkı olup olmadığı belli olmayan cümlelerde amaç ifadesi oluyordu. O zaman cevabımız 3 numaradır. Pazarda bu el işi giysileri gören müşteriler kimin el emeği olduğunu merak eder. Burada da bir amaç sonuç yok sevgili öğrenciler.
Bir şeyin hayatımızda doldurduğu boşluğu anlamamız onun geçici bir süre gizlenmesi gerekebilir. Örneğin sesinizin neye yaradığının farkında mısınız? Ses canlı bir şey olsa yoksa öyle mi? Sen misin benim kıymetimi bilmeyen deyip bir süre ortadan yok olsa neye uğradığınızı şaşırmaz mısınız? Hayatınızda oluşan o boşluk size sesinizin önemini anlatmaya yetmez mi? Yani bazı şeyleri kaybedeceğiz ki kıymetini bileceğiz. Bunu anlatıyor değil mi? Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani benim söylediğim cümleye baktığımızda elimizdekilerin kıymetini kaybedince daha değil mi iyi anlarız diye söylüyor. Cansız olarak değerlendirmekle alakalı şey değil. Bazı şeylerin geçici bir süre gizlenmesi hoşuma gitmez. Bunu demiyor. Gizlenince kıymetini anlarız demek istiyor. Sahip olduğumuz varlıkları kaybettiğimizde şaşırırız değil, kıymetini biliriz olacak. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi yapı bakımından farklıdır? Bakalım. Kömür, kömden kömür olmuş. Bu nedir sevgili öğrencilerim? Basit. Yaprak döküp huzur, huzura yönelme eki almış. Bu da nedir? Basit kelimedir. Türk zaten hiç ek almadığı için nedir sevgili öğrencilerim? Bu da basittir. Karlar etrafı beyaz bir örtü. Bakın örtü kelimesi örtmekten örtüye dönüşmüş. Bu türemiştir ve yapısı başkadır. Evet, yine anlatılmak istenen bir soru. Vaktiyle bir çiftçi varmış. Tecrübeli ihtiyarmış. Hastalanıp yatmış bir gün. Çocukları mahzun, küskün. Toplanmışlar etrafına. Demiş, kulak verin bana. Çünkü artık yavrularım, öleceğim, ihtiyarım. Son sözleri babanızın, aklınızda iyi kalsın. Tarlamızda hazine var. Kazarsanız altın çıkar. Çiftçi ölür 3 gün sonra tarla kalır çocuklara. Kazma kürek çalışarak içindeki taşı toprak yapar gibi uğraşırlar. Ne altın var ne mangır var. Fakat dolar şimdi tarla altın gibi başaklarla. Çiftçi şunu demek ister. Haydan gelen huya gider. Hazır para çabuk yenir. Çalışmanız hazinedir. Evet. Çiftçinin çocuklarına anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, neyi anlatıyor sevgili öğrencilerim? Altın kadar önemli, hazine kadar önemli olan nedir? Çalışmaktır demek istiyor. Yoksa ömrünün yaklaşması, çocukların hazine zaten bırakmamış, kısa yoldan zengin olmakla alakası yok. Şiirdeki numaralandırılmış sözcüklerden hangisi yapısı farklıdır diye söylüyor. Şimdi bakalım. Gölgeden gölgeli olmuş. Ne olmuş sevgili öğrencilerim? Türemiş. Göründü bir ara sondan, bakın sonsuz türemiş. Bu da türemiş. Mutludan mutluluk, bu da türemiş. Evet, Karadeniz i belirtme eki almış, çekim eki almış. Bu nedir sevgili öğrencilerim? Basit kelimedir. Kelime zaten Karadeniz kelimesi. Sondaki 4 numara.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç iki cümleyi birbirine bağlamıştır? Bakın iki cümleyi bağlamıştır. Ali ve Ayşe. Bakın iki kelimeyi bağlamış. Bugün, yarın. İki kelimeyi bağlamış. Çocuklar bahçeye çıktı, saklambaç oynadı. Bak saklambaç oynamak cümle. Çocukların bahçeye çıkması cümle. İki cümleyi bağlamış. Bakın çıktı ve saklambacı bağlamıyor değil mi? Bakın çocuklar bahçeye çıktı bir cümle. Saklambaç oynadı bir cümle. Bisiklet ve motosiklet iki tane kelimeyi bağlamış. Evet, zamir türlerini yazın diye söylüyor. Bir gün sizden birileri, sevgili öğrencim, birileri belli olmadığı için buna ne diyoruz? Belgisiz zamir. Sana, sen, san, sana bunlar neydi sevgili öğrencilerim? Kişilerle alakalı olduğu için kişi zamiridir. Evet, burada kim bakın soru sorduğu için bu da soru zamiridir. Evet, belgisiz kişi ve soru zamiri. Evet, şurada sevgili öğrencilerim cevabımız D şıkkıdır. Evet sevgili öğrencilerim, inşallah yazılıdan 100 alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.